Selam dostlar. Facebook, İnstagram, TikTok, YouTube ve Google neden ücretsiz? Dünya nüfusunun 8 milyara yaklaştığı günümüzde 4.55 milyar kişi en az bir sosyal medya platformu kullanıyor. Türkiye'de ise sosyal medya kullanım süresi ortalama 2 saat 46 dakika. Sosyal medya platformları ücretsiz içeriklerle daha fazla kullanım süresi için birbirleriyle yarışıyorlar. Peki bütün sosyal medya platformları neden ücretsiz? Cevabı çok basit. Reklam. Çünkü milyarlarca insanın saatlerini harcadığı bu platformlar devasa pazar yerleri haline geldi. Bu platformlar kullandıkları algoritmalar ve yapay zeka ile kullanıcılarını çok iyi tanımaktadırlar. Kullanıcılarının hayallerini, beklentilerini, üzüntülerini ve kederlerini, özel günlerini ve korkularını ve endişelerini çok iyi bilmektedirler. Alışveriş meyillerini, ilgi alanlarını ve çok daha fazlasını biliyorlar. İşte bizim işimiz tam da burada başlıyor. Pazar neredeyse tezgahını oraya açarsın diye bir deyim vardır. Ürün ve hizmetlerini tanıtmak isteyen işletmeler mutlaka bu platformları etkili bir şekilde kullanması gerekir. Sosyal medyanın bu gücünden yararlanmak belirli bir matematik ve strateji ile mümkündür. Özetle bir işletme faaliyet alanına göre mutlaka ama mutlaka Google, YouTube, İnstagram, Facebook, TikTok gibi sosyal medya platformlarını etkin bir şekilde kullanmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle.